Kardeşlerim cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine sabah saatlerindeyiz ve Asas'ımızın bir gününün bölümünde günümüze tabii ki sabah rutin farmı ile başlıyoruz. Bu farmlar biliyorsunuz çetin oluyor derken görüyoruz ki burada bir kardeşimiz kazı yapıyor. Kendisini S C'siz bir şekilde, biraderim sakin ol. Seni şöyle bir tovuna almam lazım. Şöyle böyle, evet. İlk döktüğümüz kan kendisi oldu. Henüz S C basmadım. Görüyorsunuz atak iki bin yüz seksen. Şimdi S C'mi basacağım. Draha'yı inceleyeceğim ve kendime e, karşı ırkın topraklarında bir slot kısmetse açacağız. Evet efendim, S C'miz basıldı. Karşımızda iki tane asas var. Anti takı modumuza giriyoruz ve kendilerini şöyle darlamaya başlıyoruz. Kardeşlerim, slotun yeni sahibi geldi. Slide skill'im yok, slide atamıyoruz. Kendisini salalım. Hemen şöyle Battle Pre'den Farm Premium'a sağ üst köşeden geçtim. Şurada bir gazma yapan biraderim var. Dur sana bir bu <laughs> bıçak atayım dedim. Adam tohum attı. Evet, Draha'ya geçiyorum kardeşlerim. Draha'da şöyle bir farm atabilirsek gayet güzel olacak. Ee, bakalım bir savaş vereceğiz mi? Ben de merak ediyorum. Slota gelenler olacak. Biz de onları ne yapacağız? Göndereceğiz. Evet, ilk saldırımız bizlere şu anda yapıldı. Multi Broker. Biraderim hoş geldin. Sabah saatlerinde ilk V S'ye tutuştuğumuz kardeşimiz kendisi. Kendisini şimdi itina ile Tovna uğurluyorum. Biraderim görüşürüz. İlk topraklama seansımızı yaptık. Farmımız bakalım kafamız rahat mı yapılacak yoksa bol bol kan ve gözyaşı olacak mı? Aha da Bozo Reis geldi kardeşlerim. Buranın en tehlikeli adamlarından Bozo Reis. Haydi bakalım hayırlısı. Bozo Reis'cim, kardeşim. Gerçekten çarı bu arada tehlikeli beyler. Kesmek çok zor. Şu zımbırtıyı bastığı zaman adam ölmüyor. Hadi oğlum satırcı, yaparsın sen. Kesersin. Evet, elimize sağlık. Çok zorluyor. Ya bu adama karşı Spear e, antiye mesela kesinlikle ihtiyacım var. E, hayırlısı. Vallahi bir tane de Moonbelt aslında çara almak lazım diye düşünüyorum. Bazı warrior'lar çok tehlikeli. Bozo Reis de şu anda gayet tehlikeli bir warrior. Kardeşlerim Bozo Reis Z M geldi. Tekrar geliyor. Kendisiyle uğraşacağız. Bugün büyük ihtimalle uğraşacağız. Hayırlısı diyoruz. Yanlışlıkla balık bastık. Balığı bir silelim. Kendisi çok tehlikeli. Şakasız tehlikeli. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Haydi bismillah.
Bu sefer sanırım şansı yok. Çünkü ciddi, ciddi ve haddinden fazla bir hasar kendisine attım. Ama şu mana kalkanı mıdır, ne kalkanıdır anlamadım gitti. Adam onu bir basıyor biraderim. Adeta ölünmez, ölümsüz, ölümsüz, gerçekten ölümsüz bir şey oluyor. Çok zorlanıyoruz keserken, gördünüz. Bu arada e, kendi kendime şeyin testini yapıyorum. Deathwish yedimizin biliyorsunuz yüzde üç Warrior'lara karşı atak bonusu var. E, recovery'si de var malum. O yüzden e, V S'lerde bunu sol elimize alabiliriz. Sunshard dokuzu çıkarıyorum. Golden dokuz biliyorsunuz. Emaneten şu anda üstümüzde. Kısmetse bunu kendi bünyemize alacağız. Ama Sunshard dokuzumuz satıldıktan sonra olacak bu. Boza kardeşimiz yeniden geldi. Kendisine şöyle bir bıçak fırlattım. Deathwish'i taktım. Kardeşlerim, tozumu çevirdim. Şöyle saldırıma başladım. Yüzde kritik. Şu anda kalkanını bastı. Bekleyeceğim. Kör ve seksen skillimi saklamam lazım. Hadi oğlum dayan. Dayan. Satırcı. Can biraz daha inerse basacağım. Şimdi. Öldük. Gene de öldük kardeşlerim. Görüyorsunuz. Şu mana kalkanı mıdır? Nedir? Şu bastığı bir halt var bu adamların. Ah şu halt gerçekten sıkıntı. Düşmüyor adam. Orada bir düşmüyor. Ee, orada dayanamıyoruz işte. Orada bizim çok ciddi bir anti ihtiyacımız var. Adam seri seri sekiz yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş R ile beraber iki yüz yirmide R'si vuruyor. E, ciddi bir hasar açıkçası çıkartıyor. Şimdi kardeşlerim Allah ne verdiyse vuracağız Bozo'ya. Bu işin başka yolu yok. Bu adam bu slotta çok savaş veriyor. Direkt düzden başlamak istiyorum. Şöyle haydi bakalım. Bu sefer V S değil, kaçmalı, e, geri çıkmalı bir şekilde, yani bayağı e, kıvrak bir oyun sergileyeceğiz. Mesela şimdi kalkanını bastı. Kalkanı artık yok. Birazdan bitecek veya bir saniyesi var onun. Ben de tam olarak bu esnada şöyle bir kendisine dönüş yapıp kendisini kesip göndereceğim. Yani açıkçası işi V S'den ziyade savaşa döküyorum. Ee, o yüzden kardeşlerim taktik zamanı. Çünkü adam çok zorluyor, kesiyor. Allah var. Çarı da güzel. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Bak ne yaptım? Yiğidi öldürdüm, hakkını da yemedim biraderim. Ama yiğidi öldürdüm. Toprak ettim.
Kardeşlerim Bozo'muz şu anda geldi. Geliyor. Yarışmacımız Bozo geldi. Kendisiyle şöyle bir kritiksiz bu arada V S atacağım. Çünkü şu manasını bir yesin. Tam bastı hatta, hiç altında durmaya <laughs> gerek yok. Ee, manasını bir yesin. Döne döne de peşime geldik kafayı yer gibi. Alttan float atıyor şu anda, kızıyor ya da beni kızdırmaya çalışıyor. Bozocuğum sakin ol biraderim. Her şey düzelecek. Her şey bu hayatta bir gün düzelecek biraderim. Artık ölür müsün? Rica ediyorum. Rica ediyorum. Eline sağlık. Bu adam beyler e, mana kalkanı mıdır? Ne halt o skill biliyorsunuz işte. Görüyorsunuz efektini. Ben varır oynamadım anlamam. Unique upgrade'imi aldım. Efendim hayırlı olsun. Dayakçım sal. Bak onu yaparsan olmaz. Onu yaparsan olmaz. Bir düşman daha edindim kendime. Bu adamlar güçlerini birleştirince sıkıntı kardeşler. Ben o zaman pes ediyorum. Çünkü aha da birleşti şu anda. Bu birleşmiş hali. Bak Bozo tekrar geldi. Tamam, ben bir süre ortalıktan kaybolacağım. Şimdi uzaklaşacağız. Görünmezlik basacağız. Ve savaşmak için geri dönüş yapacağız. Görünmezlik atıldı. Bu Bozo'nun loop'u falan var mı bilmiyoruz. Bakacağız. Bakacağız efendim. Arkadaşlarım Bozo'muz burada. Kendisine şöyle dalıyorum. Canını güzelce azaltacağım. Ondan sonrası hayırlısı. Bir tur kaçacağız. Kalkanı basmadı. O zaman ben bu adamı bir tohumuna göndereyim. Tamam. Kalkan basmadığı zaman sıkıntı yok. Tek sıkıntı burada kalkan. Haydi bakalım bismillah. Kardeşlerim Bozogil biraderlerimi saldım. Şimdi şöyle bir hamle yapacağız. Bu arada iki tane on ikimi zaten kastım. Pırıl pırıl. Flame Rock'ta açıkçası şöyle bir çöp kasmak istiyorum. Ee, birkaç saat burada takılabilirim. Çünkü hemen şu arkası biliyorsunuz N P C var. Ee, satışlarımızı burada yapacağız. Çöp satışlarımızı. Yani Flame Rock dönmek bence hoş olacaktır diye düşünüyorum. Saatimiz tam dokuzu on üç geçiyor. Üzerimde yedi M iki yüz K var. Bu rakamları unutmak istemiyorum. İki tane on ikimi de huzurlarınızda şuraya kaldırıyorum. beş M zaten Draha'dan kıtladık. E, orayı da saldık. Çünkü Priest'i geldi bu arada. Priest'i ile beraber e, kardeşlerim açıkçası biraz yorucu bir hal aldı fight. Yani Priest bir de int price sürekli D B malis ıvır zıvır cart curt derken e, sürekli kaç gir çık falan. E, o kadar da uğraşmak yerine dedim başka bir slota geçelim. Savaşımızı orada keselim. Şimdi Flame Rock'a başladık. Saat bilgisini verdik. Haydi bakalım. Burada ne yapacağız? Ben de merak ediyorum.
Kardeşlerim. Flame Rock'ı da bu arada bıraktık. Bir tur oranın çöpünü sattım. Sonrasında Potion Rock'a geçtim. Hemen şu arka tarafta biliyorsunuz. Sağ alt köşeyi görüyorsunuz. Yeni çöplerimizin boşaltımını yaptım. Çıkan eşyalardan kırdırdığım epikler, armor şartlar vesairelerle derken üzerimde de on üç M beş yüz K şu anda bir nakit birikmiş oldu. Ee, yan taraftaki bagleri boşalttım. Potion Rock'a gidiyorum. Şu anda S C'de basmıyorum. Gayet keyfi tonda burada e, Potion Rock'ta şu anda farm'a bir süre daha devam edeceğim. Biraderim o zaman sana trade atıyorum. Sunshard dokuzumuzu trade'e koyuyorum. Buruk bir veda ile Sunshard dokuzu en azından senin gibi seven bir adama veriyorum. Sana hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullan diyorum. dokuz artı on, on bir, on iki. Şimdi elinde göreceğiz Sunshard dokuzun gidişini. Bir elinde görelim senin. Haydi bakalım, ticareti onayladım biraderim. Hayırlı olsun. Hemen bir taktık baktık. Hayda. <laughs> Kim ne derse desin. Tekrar altını çizeyim. Sunshard dokuz cep çakısı. Oyunda muhteşem gözüken silahlardan bir tanesi. iki artı iki dört eder. Vallahi biraderim güle güle kullan tekrardan. Hayırlı olsun. Artık biz de dokuz Golden maceramıza kısmetse geçiş yapacağız. Şimdi kardeşlerim ne yapmış olduk? Sabah saatlerinde farmımızı bir çıtırdan başlattık. Ee, sonrasında bugün bu bölümde az önce izlediğiniz muhtemel olarak artı dokuz Sunshard'ımız bizzat satıldı. Alan arkadaşımıza tekrardan buradan hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Artık Sunshard dokuzumuz yok. Şu elimde görmüş olduğunuz dokuz Golden Snake bizim olduğu an bize ait olursa kısmet sizlere bunun haberini vereceğim. Altını çiziyorum. Şu anda bu eşya hala benim değil ama eşyayı sanki benim gibi az önce kilitledim. Saat şu anda on altı kırk yedi. Bu saatlere geldik. Şimdi kardeşlerim S C'mi basacağım. E, Potion Rock'ta çöp farmı yapmak istiyorum ya da Flame Rock'ta karşı ırkın slotlarında. Bugün bu bölümü açıkçası full farm odaklı bir şekilde ilerletmek istiyorum. E tabi işin içinde kan ve gözyaşı biliyorsunuz olmadan olmuyor. Efendim S C'ler basıldı. Şöyle bir hazır bir hale geldik. Şöyle canımızı doldurduk. Hemen görünmezliğimizi bastık. Flame Rock'taki kardeşimizi sol taraftakini kestiler. Ben de Haribo biraderimi keseyim, bir topraklama yapalım kendisine. Bir kör, bir savage. Hayaller atıldı. Haydi bakalım, bizim arkadaşımız da geldi ve kendisini toprak ettik. Flame Rock'ta mı dursak?
Yoksa Potionus Rock mı? Haydi Flame Rock'ta duralım. Tamam, bugün startımız e, bu saatte. Bugün derken bu saatte olsun. Şu anda Farm Pre'deyim zaten. Flame Rock'a şöyle bir süre devam edelim. E, canım Potion Rock'a gitmek istiyor. Açık konuşayım. Potion Rock'ın çöpünden aşırı derecede memnunum. Kağıt da atıyor. Yani her haltı affedersiniz atıyor kardeşlerim. Ama Flame Rock da işte bir Vixen vesaire attığı zaman Vixen de şu anda üç M dört M ediyor tek başına. E, tatlı bir drop oluyor tabii ki doğal olarak. Hayırlısı bakalım, biraz burada devam edelim. Yeni mekanımıza kardeşlerim şöyle çöküyoruz. Ne yaptık? Hemen Battle'dan farm'a geçiş yaptık. bir x topraklama. Bu arada bir parti geldi. Skipper kaptan. Partiyi şu an kabul edemeyeceğiz. Ya da etsek mi? Evet, kabul ettik. Şu anda onlar P K'da ama benim farm'a devam etmem lazım kardeşlerim. Biliyorsunuz Flame Rock'ta bir süre takıldım. Bir tur çöp satımı falan gerçekleştirdim. Şu an e, bir Diviner'a gelesim geldi. Diviner'da hedefimizi biliyorsunuz. Atak scroll, defans scroll artı çöp. E, bu şekilde N P C de yakın. Çöpleri doldur boşalt, doldur boşalt tarzında burada takılabildiğim kadar açıkçası bir takılmak istiyorum. E, yolun sonunda, günün sonunda bu arada kastığım, kasabildiğim bütün meblağı sizlere de bir aktaracağım. Kısmetse unutmadan. Ee, çok tabi bu sahnelerle sizi boğmak istemiyorum. Savaş oldukça, kan ve gözyaşı oldukça kardeşlerim sizlerle beraber olacağım. Onun dışında farm bilgisini aktaracağım. Çarımız e, malum artık makine gibi seviyelere geldiği için farmda da böyle bizlere hatırı sayılır tatlı güzel e, olaylar yaşatacaktır diye düşünüyorum. Haydi bakalım şimdi Diviner farmına devam edelim.
Armless tut. Parazitle. Bize kanka Malisli.
Aldım C'yi.
Aldım benim C.
Bir on çevirdim.
Bir onda ben aldım. C C aldım. Atak kırmalı.
Tut attım tekinleri.
Aldım C C.
Sendeler. Çok güzel.
Çek. Bir on aldım.
Tamam, saldım atayım. Aldım C'yi.
Parazitli. Dikkat.
Aldım tekini.
Ayıboğan Malisli. Ortaya bir tora.
Aldım C C.
Sana getirdi direkt.
Aldım C C.
Bir on aldım.
Al, tamam, saldım aldım C'yi.
Rent parazitli. Oyna onu. Tut kanka Ayıboğan tut. Hazır Ay Ayıboğan. Armless, Armless, Armless. Gel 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 gel. Koş parazitli kanka.
Malis'te.
Evet, tamam, tamam.
Yok kanka.
İşaretledim bak. Raging parazitli Malisli. Bir on aldım kanka.
Aldım ben onu.
Range Malisli. Kafamda bak kafamda. Oynayın. Tamam.
Aldım sen.
Aldım C'ni. Devam.
Raisin parazitli.
Attım tekini.
Armlet parazitli. Armlet. Tor açtım. Varıyorlar. Vurabilirsiniz yere. Bir on aldım.
Saldım.
Hazır. Parazitli. Malisli.
Satıcı mage indirir mi kanka?
Bir on
Tor açtım
Yok mage.
çevirdim.
üstüne.
İnmiş inmiş. Yok mage inmiş.
Bir ona, on aldım. Çık geri.
Teklersin arka.
Bak kafamdaki range parazitli.
Ben ondayım. Elim bende kalsın kanka. Benim de.
Kür aldım toplu.
Gate atmaya çalışıyor ama gate attı. Magelerin biri eksikti.
Raisin malisli.
On çevirdim.
Raisin malisli. Range parazitli. Bir on aldım. Ölme. Tamam. Geldi.
Gel sen gel.
Tor açtım.
Satıcı mage bende gelsene ben.
Tor açtım. Tor açtım. Tor açtım. Vur yere.
Aldım ben onu.
Vur yere. Vur yere.
Kanka at Lima'ya destek Mage'ye vur. Tamam geçti.
D B üç çekim var sen.
Armles'e devam et. Armless tamam öldü kanka. Oynayın abi hepsi. Hepsi yap abi.
Attım tekini.
Ben de onu aldım.
Yok Mage'ye gelsene satıcı bende.
En sağ geldi.
Biz Mage'ye oynayalım kanka.
Tor açtım.
Gel. Uza oynayalım.
Uza abi. Uza. Uza. Parazitle. Uza parazit.
on aldım.
İyi. Gitti. Ver diğer Mage'ye de kanka.
Attım tekini.
İkinci onu ben aldım. Tamam. Kanka bir saniye ben de aldım. Almadım. Devam et. Atak kırmalı orası. Devam et. Devam et. Devam et. Süper. Yok. Armless parazitli. Oyna oyna. Düştü.
Attım tekten önce.
Düştü. Açtım buraya bir top. Oyna. Asasları malisli.
Bir on aldım.
Alacağım seni.
Ben de aldım bu. Şurada aldım. Şurada aldım. Tamam. Bir kere aldım.
Artı bir seti dörde bastık.
Tamam kaptanım.
Dörtten sonra altıya e, Arkana'yla denedik.
beşe de altıya da doğru mu kaptan?
Aynen. Ne diyorsun?
Olur diyorum kaptan. dörde yani yanıyor, yanmıyor değil ama e, oran güzel dörtte. Çok da böyle tedirgin olmamıza gerek yok. İkinciyi gönderdim. ikide iki gidiyoruz. Şöyle bir tane ön izleme verelim. Kaptan, tas setimizi de gönderdik. Şu anda gayet güzeliz. Kaptan şöyle bir sağ tık sağ tık geldi. Hop okey. Çok bu arada güzel yani. Hani dörde de bu arada üst üste yandığını çok yaşadık gördük.
Yandı başkan o.
Bana da çok oldu kaptanım o ya. Şu an bence artı dörtte muhteşem ilerledik. Bak.
Tertemiz.
Çok temiz.
Ter.
Çok başarılı. Net yani. Şu anda set artı dört oldu. O zaman e, direkt arkana moda geçiyorum kaptanım. Evet kaptanım. Şu anda setimiz itinayla artı beş oldu. Bu arkadaşın arkanaları umarım uğurlu gelecek bize. üç, dört, beş tane arkanamızı çektik. Kağıdımızı şöyle koyduk. Burada bir abla var. Şu ablaya tıkladık. Bu abladan hemen bir tane unique upgrade scroll çektik kaptanım. Demirci'deki yerimizi ayarladık. beşte beş artı altı bize verirse ben işi gücü bırakıyorum. Sabaha kadar <laughs> bu upgrade'lerden yapacağım.
Başkan beşte beş
Şu anda artı beş setimizi yaptık.
tertemiz geldik. <chuckles> Vallahi tertemiz geldik ya.
Çok güzel. Şu, şu ne güzel gözüküyor değil mi bak? Manzara gerçekten çok iç açıcı.
Tertemiz. Vallahi. <chuckles>
Bak. Fıstık gibi bir manzara var. Bizim manzaramızı bozma. Artı altıya bir de şöyle getir bakayım seti.
Bugün keyfimiz yerinde.
Daha da neden yerine gelmesin. Çarpı iki olsun.
Bugün keyfimiz yerinde. Bugün güzel bir
Haydi oğlum. Haydi bakayım de. Bunu verdi ya bu arada. yüzde yüz hissettim, attım. Bunu verdi. İlk geldi, çok güzel. Aa kaptan.
Yandı.
Totemleri görüyorsun. Totemler demirciye sökmüyor.
Başkan.
Olur be kaptanım. Bir ön izleme. Bir bozgun. Sağ tık sağ tık. Bunu koydum. Bir ön izleme daha verdim. Bu geldi kaptan. üç, iki, bir. Geldin. Haydi oğlum sen geldin. Göğüslük önemlidir. Geldin tamam.
Tertemiz.
Kaptan bu temiz. Ama yok ya. Gerçekten üst üste çok fazla da yakabiliyor. Yani yaktım yani ben.
Evet evet başkan ya, yanabilir ya. Doğru.
Bayağı bir deneme yaptım. Kaptanım bu donluk da gelecek. Evet hissettik.
Ya beşte üç aldık gibi ya. beşte dört belki zorlarız da beşte üç
Donluğu da alıyoruz. Şöyle bir derin nefes alacağız. Gönderdim donluğu. Bu geldi bu arada. Sıkıntı yok. Gelmedi. Aa kaptan. Görüyorsun. üçte bir verdi şu anda. üç taneden bir tane artı altı verdi. Kolluğa sağ tık. Kağıda sağ tık. Arkanaya sağ tık. Bunun üzerine tutuyorsun. üç, iki, bir, sıfır. Hiçbir şey yapmadan gönderiyorsun. Ve artı altı kolluk geldi. Şu anda
tertemiz.
temiziz. Şunu da verirse bu arada beşte üçe ben okeyim. Hesap da yapacağız bu arada kaptan. Masrafımıza bakacağız. Para üzerimizde. Her şey üzerimizde. Şunu da almamız lazım. Ben aynı hurafeyi yapayım. Bir yarım tur tavaf sistemi. Evet. Duyulabilir böyle şeyler.
Ama
Ama öyle bir dünya bence yok. Gördüğün gibi öyle bir dünya bence yok dedim. Gelmedi bu da. beşte iki gittik. Şimdi ikisini beş yaptık. Kaptan para bu kadar mı ucuna uç yeter be.
değil mi?
Gerçekten. Kader ağlarını ördü, bizi buraya kadar getirdi. Şimdi kaptanım. İkinci tur upgrade'de e, artık son kurşunlarımızı sıkıyoruz. Yani şunları ikide iki artı altı verirse çok güzel olacak. Ben inanıyorum bir tanesini hızdan artı altıya verecek. Gönderdim.
Hadi ya. Seriden gönderdik.
Yan
Böyle bir içimiz bir kalktı git bir, bir şey oldu böyle içimize ya. Yani bunu
onu verdi ya büyük ihtimal başka.
bunu bunu vermen lazım. Haydi. Her türlü totemi, her türlü hurafeyi icra ettik. Kaptan bunu verdi çok şükür. Yani buna da şükür. Şu da yansaydı e, patates açıkçası. Buna istinaden kaptanım totalde e, on iki buçuk G B'ye biz üç parça artı altı çıkardık. Şansımız çok böyle tatlı istediğimiz gibi gitseydi çok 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 daha düşük bir maliyet olacaktı ama demirci, kader, kısmet, şans diyoruz ve senaryonun böylesiyle buradan ayrılacağız sanırım yani.